Birinci köy adamı ikinci bölümden herkese selam dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkamızda bir tane savaş metni, önünde birinci köy adamı farm canavarımız. İşte burada yapıştıralım. Eldiven almadım. Eldivensiz bir bölüm daha çekeriz diye düşünüyorum. Çünkü eldiveni 3. bölümde falan başlayalım aga. Eldivensiz gitsin. Geçen bölümdeki hasılatımızı biliyorsunuz zaten. Envanteri temizledim. Geçen bölümdeki hasılatımız hiç tatmin edici değildi aga. Ben onu söyleyeyim yani. Gidip orada 15-20 tane metin kesip de 3M çok az aga. Yani en azından bir tane hava falan düşse şöyle bir 15-20 metinde bir 10-20M para istiyor insan yani. Ufak ufak bir şeyler olsun istiyor. Ama sıkıntı yok. Eldivenimizi yaptığımız zaman, aldığımız zaman şöyle birinci metnimizi alalım. Eldivenimizi aldığımız zaman şirken artılı düşürürüz. Çok güzel parayı kırarız diyorum. Mor iksiri de var. Onu da alalım. Yelpazeyi de alalım. Bakalım BK'mıza şimşek çağırma. Kötü. Zeka da yok. O zaman serimiz başlasın arkadaşlar. İkinci metni buldum. Üçüncü metinde tam olarak hemen karşıda. Çok güzel peş peşe tık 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 yan yanaymış hepsi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de hemen bir like atarsanız, kanala abone olmayan varsa da bir abone olursa, abone sayımızın eskiden çok daha hızlı arttığını hatırlıyorum. Şimdi bakıyorum abi izleyenlerin %10'u falan abone ya. Geri kalan bütün izlenmelerin hepsi abone olmayanlardan arkadaşlar. Bir abone ola basın böyle bedava, zor bir şey değil. Bir tıklıyorsun o kadar bir şey ya. Haydi bakayım bu metinde gidiyor. Ya Allah tazik boş çıktı. Nedense hep bir tane metini böyle keserken başka bir metin görünce kestiğimiz metin hep boş çıkıyor ya. Bir tek bende mi böyle oluyor acaba? Özellikle eldiven falan yoksa kesinlikle böyle iki tane metin kesiyorsam, mesela bu metni kesiyorum. Şurada bir metin daha var. İlerideki metin kesinlikle boş çıkıyor aga. Ya bende bir şanssızlık var ya da bilemiyorum yani. Totem falan olabilir. Gerçekten enteresan. X bağışımızı da yapalım şöyle. Dağıtacaksın bakalım. Şöyle bir yapalım mı? Bir totem olsun mu? Hava kilici. Ama bak kılıcı da değil ha. Hava kilici. Tamam mı? Bir totem olsun bakalım. Ulan bir olursa var ya her metinde hava kilici yazarız artık. Ulan BK atmadı. Tamam. Bir sonrakinde diyeceğiz ki artık BK ver. BK ver yazacağız. Bak hava kılıcı yazdık. BK bile vermedi. Dedi ki sen daha bir büyülü keskinliği al dedi 3-5 emlik BK. Hep gözün yükseklerde kardeşim. Biraz ufak oyna. Tamam bir sonrakinde büyülü keskinlik yazalım. BK ver değil de büyülü keskinlik yazalım. Ha ondan da BK dahi vermezse bir sonrakinde artık B. Bak arkadaşlar az önceki gibi oldu, şu an çaktırmamaya çalışıyorum. Diyordum ya bir metin keserken ileride bir metin olduğu zaman boş çıkıyor diye. Bak şu an çaktırmamaya çalışıyorum, tamam mı? Hiç görmezden geliyoruz. Buraya yazıyoruz ki büyülü keskinlik.
Büyülü keskinlik ver. Totemimiz bu. Bak. Tam böyle kırılmaya yakın. Hop büyülü keskinlik veri yapıştırıyoruz. Ulan hiçbir boka yaramıyor lan. Böyle totem mi olur? Bak ama yine az önceki olay görüyor musun? Bir metin keserken başka metni görürsen o zaman o metinden boş çıkıyor arkadaşlar. O zaman buna BK ver. Tamam, olayımız bu. BK ver. Tamam, bizim totemimiz bu aga. Başka bir şey değil. BK ver yazıyoruz. Sadece BK ver. Çünkü büyülü keskinlik yazdım. BK dahi atmadı. Hava kılıcı yazdım. BK dahi atmadı. Sadece BK ver yazalım. Keselim. Haydi bakalım. Bence bu sefer bir BK verecek. Totem aga, totem yapacaksın Metin 2'de ya. İzliyoruz. Görüyoruz. Hava kılıcımız sönmüş ama metin patlamak üzere. Hop beceri kitabı. Tamam, BK ver yazıyoruz. Okey kart da almışız. BK'ya bakıyoruz. Zehirli ok. Ay ay bıktık ya. Bak ta nerede metin buldum. Dedim ki şuradan bir öye geçeyim dedim. Şuraya gelmişken. Sonra dedim ki buradan oraya geleceğim ya. Şuradan şöyle dolanayım. Köprüden geçerim. Sonra şuraya doğru bir baktım. Savaş metni. Şehrin içinde arada turlamak gerekiyor. Ben mesela Paskalya eventi olduğu zaman arkadaşlar şehrin o dışındaki herkesin aradığı yerlerden ziyade bu şehrin içinde dolanıyorum. İşte bu Seyis'in buralara bakıyorum. Şuralara bakıyorum aga. Şu arka tarafa bakıyorum. Şu yukarılara bakıyorum. Çünkü içeridekileri zaten hileler ve genel oyuncular burada çok fazla kesiyor. Ama bu içerileri fazla bakan olmuyor. Bir tık daha böyle bir az oluyor buralar. Daha ben yani şansım mıdır bilmiyorum ama buralarda daha çok kesiyorum. Neyse hadi bakalım. Bu metinden ne? Dur, BK ver yazmamız lazım. BK heyecanlandım yazamadım. Ya işte vermedi. Heyecanlandım yazamadım. Allah kahretsin. Yazmamız gerekiyordu. Totemi bozduk. Olmaz. Totemsiz olmaz. Her neyse. Çok taktık biz bu totem olayına ya. Neyse arkadaşlar neyse. Makara muhabbet bir yana. Harbiden eldivensiz bu işler çok zor. Alsak mı ya? Çarda hep var. Alsam mı acaba? Alayım mı ya? Alayım mı? Alayım lan. Alayım alayım. Biraz sonra da şey yaparız. Şirken artı falan düşürmeye gideriz. Çarda 80 hep vardı. Bak bakmıştım hatta hırsızın eldivenine. Hırsızın eldiveni. Hediye geldi. Epeyde para vermedim. Bunu zaten diğer seriyi bilenler bilir. 32 hep şöyle 7 günlük bir hırsızın eldiveni alalım. O ne lan? Kostüm veriyormuş bedavaya. Dur bakayım. Tüm ürünlerde bu ne? 3 günlük. O liderin kitabı artılı da veriyor. Ver bakayım diğer dünya zırhını. Şunu da ver bakayım. Neredeymiş o? Nesne market deposunda. Aga be yanlış şifre dur. Karakter atalım, şu şeyimiz gelsin. Eldivenimiz bir yukarıya gelsin. Hatta çıkışı yapacağız büyük ihtimalle. Gelsin eldivenimiz. Ondan sonra. Evet, eldivenimiz yukarı geldi. 7 günlük. Aga. Bunu taktığımız zaman bize bir bonus bir şey veriyor mu lan acaba?
Depo bonusu o da değil. Şuradan exp falan veriyorsa çıkarırım bunu çünkü. Exp 3 mü? Ha, depo bonusundan tamam. Değişik bir tarz olduk. Yani şu an saçımızdaki boya gitti değil mi? Allah kahretsin ya. Bunu takınca hep öyle oluyor. Neyse biraz da böyle takalım. Değişik tarz oldu ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi eldivenimiz var. Şimdi rahat rahat metinleri kesebiliriz. Kestiğimiz metinlerden bol bol beceri kitabı alırız. Ondan sonra da gideriz sizinle bir şirken artıl düşürürüz arkadaşlar. Tanesi 15M falan. Harbi çok kıyak para var. Bir hava BK ile aynı bir fiyatı var. Öncelikle birkaç metin keselim daha sonra. Evet dostlar, metnimiz kırılmak üzere. Gördüğünüz gibi yerler ganimet doldu aga. Eldivenin farkı. Beceri kitabımız da burada. Çivit kurt ruhu. Onun dışında bakalım bir deri ayakkabımız var. Başka neyimiz var? Bakırçan. Okey kart koleksiyonu. Ayı safrası artı. Gümüşçan. Oo. Harbiden eldivenin farkı aga. Eldivensiz olmuyor. Tamam. Eldiven şart. Onu fark etmiş olduk. Onun bir farkına varmış olduk. Şu madalya falan bunları bırakın. Hatta bas gitsin. Harcayalım bitirelim. Tamam. Eldivenle artık rahat rahat. Okey de bol bol kasarız hem. Sıkıntı yok. Okey de güzel atar. Daha fazla atar diye düşünüyorum. Evet, bir metin daha kestik. Artık beceri kitaplarımız garanti olur. Ben artık rahatım yani. Atacak mı atmayacak mı diye bir derdimiz yok. Eldivenimiz var. Toplayalım şöyle. Başka neyimiz var aga? Gümüş çanımız var. Bak okey atmadı. O kadar dedim okey bol bol atar. Ama maalesef atmadı. Bakalım şöyle sağımıza solumuza metin var mı? Yoksa devam ki. Şöyle diyorum ki şurayı bir metin BK ile dolduralım. Ondan sonra arkadaşlar gidelim. Bakalım bak hani az önce de geçen bölümlerde falan bahsetmiştim. Bir metin keserken başka bir metin gördüğün zaman bu metin boş çıkıyor. Bak bu sefer eldivenimiz var. Bu sefer işlemez aga. Bu sefer işlemeyeceğini umut ediyorum. İnşallah işlemez tabii. Şu XP'mizi bağışlayalım. Level atlamayalım. XP bağışı önemlidir. Çok güzel artı basmalar da düşüyor. Bakmayın hani ben bu fiyatları hesaplarken artı basmaları dahil etmiyorum. Ama artı basmaları da bir yandan biriktiriyorum. Şöyle beceri kitabına bakalım. Hızlı saldırı. Aga bak. Üzüyorsun bizi kardeşim. Ama bak BK attı gördün mü? O taktik demek ki eldiven yokken işliyor bize. Eldiven varken işlemiyor. Güzel. Damage'imiz de aynı tıkırında ilerliyor. 400-800 arasında bir oynaklığı var. Bunu daha fazla nasıl arttırırız abi? Daha fazla arttırmanın herhalde bir yöntemi yok. Çünkü yani simya takmadığın sürece art 9 bakır küpemiz var. Ha, güçlü bir kalkan olur 12 güçlü falan. 12 güç 12 çeviklik oradan artabilir. 50 STR zırhımız da var. Çünkü bu da art 9. Hani daha yapabileceğimiz aynı. Bir tane kalkan olur. 12 güç 12 çeviklik falan. Anca öyle. Her neyse. Oh ya ana baba günü oldu ya. Siyah kaplan yelpazesini alalım. Demir plakayı alalım. Yelpazeyi alalım. Okey kartımızı alalım. Beceri kitabı atmamış. Değil mi? Demir plaka, çan. Hepsine bir bakalım şöyle. Şansımıza belki bir şey olur. Ama BK atmamasına şaşırdım. Bu ne?
Hava BK 18 mi? Adamın ismine bak. Mükemmelsin kardeşim, böyle devam et. AP at. Neyse bakarız ona. Bakalım şöyle ufaktan. Bu ne? Şeytan 20. Lan yine bir 20 şeytanlı. Bir işe yaramaz ama geçen bölümde de işte 12 zeka 12 zeka. Bir metin daha kestik. Bakalım dostlar bundan neler atmış. Okey kart atmış. Bak beceri kitabı atmadı. Site eldiveni olmasına rağmen. Diyor ki site eldivenini aldım diyor. Eyvallah kardeşim. Bir de git diyor kendine bir tane metin eldiveni düşürt diyor. Yani kardeşim işkence yapmaya gerek yok insanlara. Düşür işte artık be. Yani şirken artılı inşallah düşer ya. Bak BK düşmeyince bir insan şüpheleniyor. Hani BK bile atmıyorsa diyor şirken artılıyı atar mı acaba falan. Ha şurada gördüm bak orada bir BK'yı görür gibi oldum. Şüphelendim ama harbiden BK nereden çıktı? Metin. Metin BK değil. Demek ki BK. 3, 2, 1 patladı kardeşim. Beceri kitabı kamuflaj. Ya artık yeter be yeter be. Harbiden bıktık ya. Kaç tane BK'mız oldu? Ben geçen bölümdekileri arkadaşlar atmadım. Geçen bölümün BK'ları ya pazara atmadım daha doğrusu. Burada duruyor. 11 tane böyle var. 6 tane de burada var. 16 matematik gitti. 11 kaç tane dedik? 27 mi ediyor? Öyle bir şey işte. Her neyse anasını satayım. Toplayamadım. 27 etmiyor kardeşim. 5, 10, 15. Allah kahretsin 17 ya. Lan oğlum bir adam 11 ile 6'yı toplayamaz mı? Toplayamıyor işte. 17 anasını satayım ya. Var ya neden oluyor biliyor musun? Normalde eskiden mesela ben birkaç bölümde böyle hızlı hızlı bir şeyleri toplamışım. İşte 50 artı 10 demişim, sonra 70 demişim. Başka bir şey daha katmışım söylemeden. Artık böyle 1 artı 1'i bile oyunda toplarken insan böyle bir düşünüyor olan diyor. Yani videoda toplarken olan diyor yanlış söylemeyeyim sonra dalga geçerler. Sonra kendi kendine vuruyor işte adam böyle. Her neyse hadi devam edelim. Vallahi birazcık sıkıntı. Ne yapalım? Dolduralım. Şu 4 BK'yı daha düşürelim. Ondan sonra dediğimiz gibi şirkene. Üzüntü metni kestim bir tane. 3 yönlü kesme BK düştü. Bir tane de bakır kolye. Bakır kolyede bir şey yokmuş. 3 yönlü kesme BK. Sonra 3 tane BK daha düşürdüm mü arkadaşlar bir vadi yolcusu görünüyor bizlere. Yani illa metin keserek yapmayalım bu farmı. Gidelim biraz da okçu keselim. Sıradaki metin dövüş metniydi arkadaşlar. Kestik. Bir tane okeyimiz var. Beceri kitabı yok. Bir tane demir plaka var. Bu da boş. Yapacak bir şey yok o zaman. Alan dışına çıktım. Birazcık köyü turluyorum. Çünkü hile ve birkaç tane daha bir kişi daha var. Bir tane hile var, tamam mı? O hile zaten lanet başımıza. Her dakika burada metin kesiyor. Bu hile biraz temizlemiş ortalığı. Bir de onun dışında da kesen bir kalbim, normal metin kesen bir kardeşimiz daha var. Öyle olduğu zaman alanda metin bulmak zorlaşıyor. Ben de dedim bir şehri turlayayım. Son zaten 3 tane BK dedik. 3 BK'yı da düşürelim. Ondan sonra gideceğiz aga. Biraz.
Bir dövüş metni daha kestik. Beceri kitabı ne? Öfke BK. Güzel öfke BK nereden baksan en az 2-2,5 gemi vardır arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Piyasa çok değişken. Özellikle Marmara piyasası 4 M'e sattığım zehirli bulut BK'yı geçenlerde 2 M'e sattım. 4'e attım alan yok. 3.5'a attım alan yok. 3'e attım alan yok. 2.5'a attım alan yok. Hani bunları peş peşe atıp 10 dakika beklemiyorum yani. Bir gün bekliyorum aga. Bir gün boyunca alan yok. En son 2M'e koydum. 2M'den satıldı. Piyasa inanılmaz derecede düşüyor. Yani bir anda düşüyor, bir anda yükseliyor. Marmara birazcık piyasası oynak bir server. Yapacak bir şey yok. Neyse. Ne kaldı? Son iki tane, tamam. Son iki tane daha metin keselim. İki tane BK düşürelim. Ama hatta onları düşürüp geleyim arkadaşlar. Daha fazla da böyle şurada gördüm. Metin gördüm. Oyalamayayım. Ben iki tane BK'yı düşüreyim. Ondan sonra gidelim Vahşi Okçu. Ve az önce gördüğünüz metni kestim arkadaşlar. Hava kılıcı BK. Hiç böyle beklemiyorum. Kestim metni. Yerden böyle topluyorum düşenleri. Hatta okeyi bile alamamışım. Ve topluyorum böyle. Baktım ne düşmüş ya dedim. Bir baktım hava kılıcı. Şunu da diğer metni de gördüm ya böyle. Hava kılıcı işte bu. Çok güzel. Hava kılıcı 18M diye bir tane nick görmüştük. Bu bölümün başında olması lazım. Bakalım 18M'e deneriz. Alan olur mu olmaz mı? Ya da 17.5'a falan atarız. Demek ki piyasası uçmuş. XP'mizi bağışlayalım. Şu metni de keselim. Tamam, artık buraya düşse de düşmese de umurumda değil. Gidiyorum Vahşi Okçu farmına. Düştü mü? Düşmedi. Okey alalım. 21 tane de kartımız olmuş. Işınlayıcıya doğru gidiyorum aga. Harbiden hava kılıcı öfke BK mükemmel. Dostlar bir tane metin buldum keserken pat buraya bir metin daha düştü. Ya bak diyorum ki gidiyorum artık diyorum. Hani daha şuraya bir tane düşse düşse umurumuzda değil diyorum. Bu sefer metin üstümüze düşüyor. Yolumuzun üstüne düşüyor. Aradığın zaman bulamıyorsun. Aramadın mı böyle çatır çatır çıkıyor. Ne BK? Çabukluk BK. Aga böyle hiç ummadığın zaman çıkıyor. O zaman böyle fazla umursamadan hani yavaş yavaş bakacağız, tamam mı? Ondan sonra olayı çözdüm. Çok güzel. Neyse bu metni kesiyorum artık. Daha da ışınlayıcı şurası lan. Işınlayıcıya kadar daha metin. Bu BK'yı da bakalım arkadaşlar. Kurt atlayışı. Olsun, sıkıntı yok. Rahatız artık. Relaksız abi. Bir tane hava BK aldık ya, tamam. Önümüzdeki iki bölüm boyunca almasak da sıkıntı olmaz. Ya almayız zaten büyük ihtimalle de. O kolay kolay düşen bir şey değil. Neyse ışınlayıcı kardeş bekle bizi. Bak daha da çıkmazsın değil mi Metin? Ha? Daha da Metin yoktur değil mi? Ha, yok yok tamam. Hadi görmezden geliyoruz hadi. Hadi hadi görmeyelim hadi. Devam edelim abi. Seyrum Vadisi.
Okçunun yanında görüşürüz. İlk okçumuzun yanındayız. Yapıştıralım bakalım. Site eldiveniyle ilk okçumuzu keselim şöyle. Hop, bineğime binip kesmek istiyorum kardeşim senin. Nedense içimdeki öyle. Dur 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 dur. O slotlara vurursam bütün totemin kaçar. Bütün her şeyin kaçar. Gel bakayım oraya. Hop 3 tane yan kattın. Burada CH atmakla uğraşmayacağım arkadaşlar. Bizim bir bölgemiz var. Oraya uzman görüp de kesmeden geçmek olmaz yani. Bir şansımızı bir denedik. Boş çıktı zaten. Hemen şöyle yukarı gidelim. Burada da ikincisi vardır bunların. Evet orada. Bekle beni kardeşim, geliyorum. Ork reisi var. 15 levelde ork reisi kesmemiz yok mu? Şu uzmanı bir keselim bakalım. Bir deneyeceğim ben. Büyük ihtimalle imkanı yoktur. Kesemeyiz de. Evet. Uzman boş. Ork reisi. Benimle çıldırmaya var mısın adamım? 15 levelde ork reisi kesimi. Gelsin bakalım. Gönder aga. İşte lan. Abi bunu yapma işte bak. Bana öyle skill mikil atma kardeşim. Kaç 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 kaç. Yemedi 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 kaç. 15 levelde ork reisi falan kesilmiyor kardeşim, öyle saçma. İlk denebilir arkadaşlar. Mekanımıza geldik. Aslında bu ikinci ama ilk diyebiliriz. Diğerini saymıyorum. Bizim mekanımızdaki ilk vahşi okçuğumuzu keselim bakalım. 9 CH'miz var. 9'dan başladım. 9'dan 1'e doğru gideceğiz. Hasılatımızı göreceğiz. Birinciden Dolunay Kılıcı. Eyvallah kardeşim. Orta yüksek olsun. 2 ort 7 beceri. Tamam, bir daha orta yüksek olsun da demeyiz. İlk CH'mizden Dolunay. En azından bomboş çıkmadık. 8'e geçelim arkadaşlar. Ben hiç videoyu burada da bölmeyeceğim. Çatır çatır keseceğiz. 9'dan 1'e kadar tık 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 tık. Tabii oyundan atarsa o ayrı bir şey. Bazen oyun yani atıyor metin2 kardeşim bu yani. Öyle fazla kurcalamayacaksın. Daha ne bekliyorsun? Öyle bakayım. Gönder bakayım. Oo yavaşladı bak bak yavaşladı. Şu slotlardan bir ayrıl ya. Onlarla birlikte kestiğimiz zaman hiçbir şey atmıyor. Gel bakayım buraya kardeşim. Bir de zehir atsak zehirlememiz de var. Oğlum dondun kaldın be kardeşim. Tamam bu da boş. Yani bu boş. Yani bu da değil. Birinciden dolu aldık. İkinci boş. CH7'ye bakalım. Tık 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 gidiyoruz. Hadi bakalım. Yani fazla bir vakit almayacak. En fazla 3-5 dakika sürer. 3-5 dakikada bütün CH'yi keselim derken buraya otomatik hava çar bırakmışlar. Yani başka yer bulamadım mı kardeşim otomatik hava çar bırakacak. Neyse bir CH'miz yalan oldu. Yapacak bir şey yok. Bir tane girişte kesmiştik. Ona sayalım. Tamam. Harbiden ona sayalım. Sıkıntı yok. 6. Kaldı son 6 CH'miz. Evet. Vahşi okçumuz burada. Gel lan buraya. Gevşek. Mavi iksirimiz var mı? Sersemlik at. Sersem attın tabii. Tek eksiğimiz o. Biz de kritik patlattık bir tane. Yapıştır. Hop. 3 tane yan kattı. Yangımı alırım kardeşim. Yerde bırakmam. Son 5 CH'miz kaldı. Bakıyoruz. Aga bir tane şirken artılı düşse bak. Dolunay düştü. Hava kılıcı düştü. Öfke düştü. Bir tane de şirken artılı düşürürsek harbiden çok bereketli bir bölüm olur. Neden atmasın? Bence atar. Bence atar kardeşim.
İlk önce biraz binekle vurdum. Biraz normal. Totem olsun. Totem olsun kardeşim. Hop. Aga slot'a da gidip vurdun ya son anda. Ama slot yemedim nedense. Neyse boş. Son kaldı 4 tane kardeşler. Bence atacak. Bence atacak aga. Bir tane şirken artı atacak. Metin eldiveninin olması da istiyor belli ki. Ama birinciden dolu attı bak. O da bir şüphelendiriyor beni yani. Neden olmasın diyor. Tak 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 tak. Bak çok hızlı ölüyorsun. Sen bize şirken artı verseydin iyiydi. Yani biraz hızlı oldu bu ya. Tık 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 diye öldü valla. Son 3 CH. Deniyoruz, görüyoruz, bakıyoruz. Çatır çatır giriyoruz. Şamanımız da burada paşa paşa bekliyor. 42 level. Haydi bakalım. Nerede okçu? Burada. Selamun aleyküm. Ya bizim bir emanet vardı da. Şirken artılı. Ha? Var mı sende? Sendeymiş. Şirken artı diyorlar. Tipine bak, tipe bak. Şirken artı. Sendeymiş. Yok mu? Paraları verdi. 50 kuruş ver lan trek. Neyse. CH2 geçiyoruz. Son 2 CH'miz kaldı. Kesiyoruz aga. Öyle fazla denemeyeceğim. 10-20 kere kesmeyeceğim. 9 CH'yi temizlerim, bırakırım. Ben zaten hava kılıcını düşürmüşüm. Öfke düşürmüşüm. Ondan sonra Dolunay'ı da düşürmüşüm. Şirken artı da çok güzel olacaktı. Son 2 CH. Son CH'ye kadar umudumuzu yitirmek yok. Gelsin lan slotlar da gelsin. Bakalım bir değişiklik olsun. Hop ne düştü? Mavi iksir düştü. Yapacak bir şey yok. 10 saniye veriyor işte. Bak slotlar geldi mi bunu yapıyor. Öbür türlü 3 saniye veriyor. Slotlar geldi mi 10 saniye veriyor. Neyse arkadaşlar son bir CH'miz kaldı. Ufaktan böyle kanala abone olmayan varsa abone olursa ayrıyetten bir videoyu bir like. Ayrıyetten yorumlara da SA bile yazsa yeter. Hatta ben selamünaleyküm diyeyim. Aleyküm selam yazsanız da olur. Destektir kardeşim. Teşekkür ediyorum gönderen, atan, abone olan herkese. Son okçumuzu da kesiyoruz. Hasılatımız güzel ama harbiden. Hasılatımız çok temiz. Hadi bakayım kardeşim. Ah be, keşiş attı ya. Keşiş nedir kardeşim ya. Neyse arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hasılatımız gayet güzel. Hoşça